Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yaş pastayı aratmayacak kadar lezzetli, şahane bir cocostar pasta yapacağız. Eğer daha önce denemediyseniz ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum. Ve tarife geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olmanızı ve ufak da olsa bir yorum bırakmanızı rica ederek sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, öncelikle kekimizi hazırlayarak başlayalım. Bunun için 4 tane oda ısısındaki yumurtayı uygun bir karıştırma kabına alıyorum ve üzerine 250 mililitrelik su bardağı ile 1 su bardağı şeker ilave ederek mikserin yüksek devrinde rengi iyice açılıp krema kıvamına gelene kadar çırpıyorum ve 1-2 dakika içinde rengi açıldı ve krema kıvamına geldi gördüğünüz gibi. Şimdi içerisine yine oda ısısındaki 1 çay bardağı sütü ve 1 çay bardağı yağı ilave ediyorum ve mikseri hiç çalıştırmadan şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra içerisine klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 2 su bardağı un, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu ve 3 yemek kaşığı kakaoyu eleyerek ilave ediyorum. Ve kuru malzemelerle beraber mikserin düşük devrinde sadece malzemeler karışana kadar çırpıyorum ve gördüğünüz gibi homojen bir kıvama gelene kadar çırptıktan sonra kek harcımız hazır. Şimdi kabın kenarlarını bir spatula ile toparlıyorum ve kıvamını sizlere yakından da gösteriyorum. Bu arada fırınımı da alt üst 180 derecede çalıştırdım. Fırının bir yandan ısınırken kek harcını yağlamış olduğum borcama boşaltıyorum ve eşit bir şekilde yayıp düzelttikten sonra önceden ısıtmış olduğum fırına pişmeye gönderiyorum. Evet, kekimiz pişerken biz de pastamızın kokostar kısmını hazırlayalım. Bunun için uygun bir karıştırma kabına 2 paket krem şantiyi alıyorum ve üzerine 1 dolu yemek kaşığı pudra şekeri ilave ediyorum ve klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 2 su bardağı da soğuk süt ekledikten sonra mikserin yüksek devrinde kıvam alana kadar çırpıyorum. Ve mikserle 2-3 dakika çırptıktan sonra kıvam aldı gördüğünüz gibi. Şimdi içerisine yine klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 2,5 su bardağı Hindistan cevizi ilave ediyorum ve güzelce karıştırıyorum.
Ve malzemeler iyice karıştıktan sonra pastamızın kokostar kısmı da hazır ve şimdilik bir kenara alıyorum. Bu arada kekim benim fırınımda yaklaşık 20 dakikada pişti. Fakat bu süre fırından fırına değişkenlik gösterebilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirelim lütfen. Yumuşacık sünger gibi harika bir kek olmuş. Evet, keki fırından çıkarttıktan sonra soğumasını bekledim ve kek soğuduktan sonra üzerine çöp şişle delikler açıyorum ve yine klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 1,5 su bardağı soğuk sütü üzerine döküyorum ve sütün tamamını çekene kadar bekliyorum. Ve kek çok kısa bir sürede sütün tamamını çekti. Şimdi hazırlamış olduğum Hindistan cevizli karışımı belli aralıklarla kekin üzerine koyuyorum ve yavaş ve dikkatli bir şekilde eşit bir şekilde yayarak düzeltiyorum. Ve daha sonra ben çikolatalı sosunu hazırlayana kadar buzdolabına kaldırıyorum. Pastamızın çikolatalı sosu için küçük bir sos tenceresine bir paket kremayı alıyorum ve daha sonra kremayı ısıtmak üzere sos tenceresini ocağımın en küçük gözünde kısık ateşe alıyorum ve başından hiç ayrılmayıp sürekli karıştırarak kremayı kaynama noktasına gelene kadar ısıtıyorum ve krema kaynamaya başladığı anda hemen altını kapatıyorum ve şimdi içerisine sütlü ve bitter karışık olmak üzere 200 gram çikolata ilave ediyorum ve çikolatalar kremanın içerisinde eriyene kadar karıştırıyorum. Ve homojen bir kıvama gelene kadar karıştırdıktan sonra Hindistan cevizli karışımın üzerine döküyorum ve eşit bir şekilde yayarak düzelttikten sonra pastayı dinlendirmek üzere buzdolabına kaldırıyorum. Evet, ben pastayı yaklaşık 2 saat buzdolabında dinlendirdim. Fakat vaktiniz varsa en az 4 saat ya da bir gecede buzdolabında dinlendirebilirsiniz. Evet, pastayı şimdi kare dilimler şeklinde kesiyorum. Bu arada yaklaşık 30 gram kadar beyaz çikolatayı benmari usulü erittikten sonra bir sıkma poşetine koydum ve şimdi aynen videoda gördüğünüz gibi dilimlerin üzerine sıkıyorum.
Ve kalan boşluklara da nar taneleri koyarak süslüyorum. Sizler dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz ya da üzerini sade de bırakabilirsiniz. Evet, süslemesini tamamladıktan sonra hemen bir dilim çıkartıyorum ve sizlere yakından da gösteriyorum. Gördüğünüz gibi görüntüsü harika oldu ve görüntüsü lezzetini anlatıyor bence. İnanın bütün samimiyetimle söylüyorum ki inanılmaz lezzetli oldu ve yiyen herkes hayran kaldı. O yüzden sizlere de bu tarifi ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve ben çok eminim ki denediğinizde sizler de çok beğeneceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Elimden geldiğince hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı, hatta eleştirilerinizi de ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.